Yeni Windows 7 bilgisayarınızın karşısında uzun süreler harcamayı planlıyorsanız bilgisayarınızı rahat edeceğiniz bir yer haline getirebilirsiniz. Merhaba, adım Dave Johnson. Windows ekibinde yazarım ve önümüzdeki 4 dakika süresince size kullanıcı resminizi, masaüstü arka planınızı ve seslerinizi ve ekran çözünürlüğünü değiştirerek bilgisayarınızı nasıl kişiselleştireceğinizi göstereceğim. Başlat menüsünü açtığınızda kullanıcı resmini görmüşsünüzdür. Farkında olmayabileceğiniz şey, bu resmi kişiliğinizi yansıtacak şekilde değiştirebileceğinizdir. Değiştirmek için resmi tıklatın, sonra resmi değiştiri tıklatın. Buradaki resimlerden herhangi birini seçebileceğiniz gibi daha fazla resim için göz atı tıklatırsanız istediğiniz fotoğrafı kullanabilirsiniz. Örneğin hesabımın resmini kendi fotoğrafım veya kedim gibi başka bir şey yapabilirim. Resminizi istediğiniz zaman değiştirebileceğinizi unutmayın. Sık sık değiştirmek isteyebileceğiniz başka bir şey de bazen duvar kağıdı da denen masaüstü arka planıdır. Windows XP'de arka plan resmi ve ekran çözünürlüğü ayarlarının aynı yerde ekran özelliklerinde olduğunu anımsayacaksınız. Windows 7'de bunların farklı görevler olduğunu fark ettik, bu yüzden bunları ayırdık. Duvar kağıdını değiştirmek eğlencelidir. Gelin onunla başlayalım. Masaüstünü sağ tıklatın ve kişiselleştiri seçin. Tek istediğiniz masaüstü görüntüsünü değiştirmekse masaüstü arka planını tıklatın. Size uyan bir fotoğraf bulursanız değişikliklerinizi kaydedin. Ancak Windows'un daha önceki sürümlerinde bulamayacağınız bir şey var. Resim kitaplığınızı seçtiğinizde arka plan tüm fotoğraflarınızın bir slide gösterisi haline gelir. Değişikliklerinizi kaydedebilir veya benim şu an yaptığım gibi slide gösterisine katmak için yalnızca belirli fotoğrafları seçebilirsiniz. Ayrıca görev çubuğu veya pencere başlıkları gibi masaüstü öğelerinin rengini değiştirmek için Windows rengi kullanabilirsiniz. Ayrıca hangi sesleri duyacağınızı da seçme olanağınız var. Sesleri tıklatırsanız bu uzun ses şeması listesini görürsünüz. Belirli bir şemayı dinlemek için listeden birini seçin ve Windows size bir şey söylemek istediğinde çalınan çeşitli sesleri dinlemek için sına düğmesini tıklatın. Duvar kağıdınızı, pencere renginizi ve sistem seslerinizi seçtikten sonra bunları tema olarak kaydedebilirsiniz. Bu şekilde ne zaman farklı bir şeyler görmek veya duymak isterseniz temayı değiştirebilirsiniz. Temanızı kaydetmeniz yeterlidir. Daha sonra temayı kullanmak istediğinizi onu burada temalarımda bulabilirsiniz. Var olan bu temalardan herhangi birini seçebilir, hatta internetten yenilerini karşıdan yükleyebilirsiniz. Masaüstü artık istediğiniz göründüğüne göre dikkatinizi ekranınızın çözünürlüğüne çevirebilirsiniz. Windows XP'de ekrandaki metni daha büyük ve daha okunabilir yapmak için ekran çözünürlüğünü değiştiriyordunuz. Windows 7'de bunun daha iyi bir yolu var.
Her monitör en iyi görüntüsünü belirli bir çözünürlükte verir. Buna yerel çözünürlük denir. Monitörünüz bu özel değere ayarlı değilse ekran bulanık veya çarpık görünebilir. LCD veya düz panel bir ekranınız varsa bu gerçekten önemli olabilir. Bu monitörün düzgün yapılandırılmadığını biliyorum çünkü bu daire oval halde. Monitörünüzü doğru çözünürlüğe ayarlamak için masaüstünü sağ tıklatın ve ekran çözünürlüğünü seçin. Windows'un monitörünüzün yerel çözünürlüğünü otomatik olarak algılaması gerekir. Bu yüzden bu kaydırıcıyı önerilen ayara getirin. Şimdi tamamı tıklatın ve sonucu denetleyin. Monitörünüz bu çözünürlüğü herhangi bir nedenle gösteremiyorsa 15 saniye bekleyin. Ekran önceki haline otomatik olarak döner. Düzeltmek için bir şey yapmanız gerekmez. Peki şimdi de metin açık seçik görebilmek için çok küçükse ve büyütmek istiyorsanız ne yapacaksınız? Ekran çözünürlüğü penceresine geri gidin ve burayı tıklatın. Bu ayarlardan birini seçin. Bu metninizi ölçeklendirir ancak çözünürlüğü fotoğraf ve grafikler için en iyi ayarda bırakır. Ekrandaki metni okumada herhangi bir şekilde bir sorununuz olursa buraya geri gelin ve bu ayarı değiştirin. Daha fazlasını öğrenmek için video kılavuzunuza başvurun. Windows 7'yi keşfedebilmeniz için adım adım yönergeler dahil ek bilgiler içerir.